Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Money Kart'ta numara değiştirme işlemi nasıl yapılır, Money Kart numarası nasıl değiştirilir, bu tür sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Money kartınızın numarasını değiştirmek istiyorsanız Migros mağazanı ziyaret edebilirsiniz. Migros mağazandan Money kartınızın şifresini değiştirmesini istediğinizde yardımcı olacaklardır sizlere. Onun dışında 0850 204 200 40 çift 0 arayarak da Migros Money kartınızın kolaylıkla tanımlı cep telefonu numarasını değiştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu kanallardan siz de bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.